Ankara'da son günlerde siyaset gündemi oldukça hareketli. Meral Akşener'in Millet İttifakı'nı terk etmesi ve rest çekmesinin yankıları hala sürüyor. Peki Meral Akşener'in tavrı doğru mu? Trabzon halkına Millet İttifakı'nı sorduk. Meral Akşener'in Millet İttifakı'ndan ayrılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bütün gençlerin, yaşlıların, tüm halkın ümitlerini yok etti ya. Bu bizi yok saydı. Bak bütün insanlar bunlara ümit bağladı. Bir yekün oldular, bir bütün oldular, bir araya geldiler. Bir güçlü ortam oluşturdular diye biz düşündük ve bu düşünceyle biz hareket ettik. Bunlara gönül verdik. Bunlara inandık. Bunlara biz gönül bağladık. Şimdi bu da kafasına göre çıkmış. Ben buradan ayrıldım.
Vallahi Meral Akşener'in o süreçten ayrılması, ben onların bir şey durumda anladığım yok yani. Bir seneden beri şey doğru kalkıyorlar ama ne yaptıkları kendileri de bilmiyor herhalde. Ben kendileri için hayırlı olsun diyorum ama başka bir şey ne diyeyim yani.
Güvenilir kişi olmadığı için oradan ayrıldı. Oradan zaten öyle diyorlar onun için. Diyorlar ki yani siyasiler değil, biz demiyoruz ya. Her nereye geldiyse oradan bir kaos çıkardı ve ayrıldı. Onun için güvenilmez. Daha önceden de
Ya siyasi olarak zaten sonunu getireceklerine inanmıyordum. Beklenen son olduğu için aslında yani. Altı birbirine belirsiz, kararsız insan bir araya toplanmıştı. Sonunda bir yerde dağılacaklardı ama seçime yakın bir tarihte olması onlar açısından kötü oldu.
Vallahi hayırlısı olsun. Yani herkesin kendi şeylerine göre düşüncesi var. Bilemiyorum yani artık neden istifa etti, neden masayı dağıttı. Onda o da kendi bir şeysi yani.
Şimdi Meral Akşener masadan ayrılması konusunda haklı bence. Çünkü halka soruldu. Kamuoyu yoklamaları yapıldı. Buna göre birbirlerinin aralarında sürtüşmeler oldu, masada çekişmeler oldu. Artık Türkiye'yi düşünen insanlar kalmadı ülkemizde, siyasetçiler kalmadı bence. Niye? Halka sorulan soruları, halkın söylediklerini kabul etmeleri gerekmez miydi? Gerekirdi. Ne yaptı? Kemal Kılıçdaroğlu diretti, diretti, diretti. Ben olacağım, ben olacağım. Halkın dediğine uyalım dedi Meral Akşener bizim kamuoyundan izlediğimiz kadarıyla. Uymayınca o da haklı bir şekilde kalktı, masayı terk etti.
Peki efendim, Meral Akşener tabii masadan ayrılırken sizin de dediğiniz gibi kazanacak aday vurgusu yaptı. Sizce Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak bir aday değil midir?
Zannetmiyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini, şey yapabileceğini. Kendi sol çevreden bile ona oy vermeyecek olanlar var. İmamoğlu veya Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydı kesin kazanılma şeysi vardı. Çünkü biz onlara oy verecektik.
Bence kazanamayacak bir adaydır. Bence kazanamayacak bir aday. Kendileri arasında bir sene oturmuş kurmuşlar. Son 2 hafta üzerine kalmışlar ki böyle geldiler 2 hafta Cumhurbaşkanlığı adaylığını bölünmemek için. Onda anlaşamadı. Bir seneden beri ne yapıyordunuz? Oturdunuz orada. Ne bu işi muhabbeti kendi aranızda şey etmeyin. Anladılar ki kazanamayacağımız diye bu oradan ayrıldığını ben düşünüyorum.
Onu ben ona katılabilirim yani. Yani onun o dediğine katılabilirim. Kemal Kılıçdaroğlu birkaç kere şeye girdi, yenildi. Şimdi de bu millet ayrı bir şey mi düşünüyor ki yani onu kazandırsınlar? O açıdan ona katılabilirim yani.
Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de ben de katılıyorum. Kazanacağını pek düşünmüyorum. Daha çok Türkiye siyasi ideoloji olarak sağ muhafazakar kesime de yakın bir ideolojiye sahip Türkiye. Onun için Kemal Kılıçdaroğlu da bu ideolojiye ters olduğu için kazanacağını düşünmüyorum.
Ya bilemiyorum yani ama yani Kılıçdaroğlu ondan daha güçlü yani daha tecrübeli olduğu için bence yani Kılıçdaroğlu yani normal aday olması normal yani.
Peki Meral Akşener yine ayrılırken özellikle Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na da çağrı yaptı aday olun şeklinde. Evet. Bu sizce etik midir?
Yani bunun amacı bu bölmek. Ben öyle düşünüyorum yani çünkü Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu CHP yani. Bunlar CHP'nin altından gelmiş tabaka yani. Nitekim de destek verdiler yani Kılıçdaroğlu'na. O şeyi bölmek amacıyla o lafı söylemiştir.
Doğru bulmuyorum. Parti için, partinin zaten şeyleri onu kabul etmediler zaten. Olmaz. Ben de kabul etmiyorum. Sen şimdi bir başka bir partisin, gidip evlinin adamınla beraber şey yapmak doğru olur mu yani?
Tam geliyorsun seçim zamanına şey ediyorsun.
Olmaz. Sana mı kaldı onların onu adamı ekarte ediyorsun sen?
Onları çağırıyorsun. Başkan deseydin.
Yani Kılıçdaroğlu'nu ekarte ediyorsun da sen sözünü getireceksin. Yakışmadı o.
Ben etik olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta ikisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları. Çok siyasi etik olarak doğru bulmuyorum.
Ki Reis-i Cumhur adayı olasın diye seçmedim. Ha, oradaki görevinizi tamamlarsınız. Zamanlar gelir geçer, olgunlaşırsınız. Belediye başkanlığından gelir reis cumhur olursunuz, olabilirsiniz. Ama şu andaki aday eğer tarihi misyonu olan bir Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlığına kadar gelmiş bir adamın sen reisi cumhur olamıyorsun muhabbetine benim katılmam mümkün müdür?
Bence ödek bir çağrı değil. Yapsın kendisini, niye kendisi aday olmuyor?
Peki son olarak şimdi Meral Akşener masadan ayrıldı. Sizce geri döner mi ya da dönmezse kendisi mi aday olur yoksa başka bir aday mı gösterir? Ne düşünüyorsunuz?
Ben geri döneceğini düşünmüyorum halkın içinden biri olarak. Fatih Erbakan'la birlikte olabilir. Akşam bir masa daha dağıldı. Haberlerde izliyoruz. Çoklu bir şey masa daha kurabilirler. Ama Türk siyaseti iyi yerlere gitmiyor. Biz halk olarak bunu görüyoruz. Siyaset çok kirlenmiş gibi geliyor bize.
Kesinlikle altılı masaya dönmez. Dönerse zaten biter. Kendisi de aday gösterilecek olacağını tahmin etmiyorum ben.
Yani başka birini aday gösterecek.
Başka bir aday gösterir.
Söyleniyor. Aday olacağını da söylüyorlar. Kendisi aday olacağını diye duydum onu da. Ama zannetmiyorum. Yani kendisini bir ben düşündüğüm şu şahsım. Yani birinci muhalefet olmak istiyor.
Yani kazanmak istemiyor aslında.
Yok ya, ne kasım. İşte Türkiye'yi bu böyle bir hale sokarlar işte.
Şeyi Kılıçdaroğlu'nu yok etmek istiyor.
Ya onun yerine geçmek istiyor yani.
Onu yok etmek.
Kılıçdaroğlu'nun yerine geçmek istiyor.
CHP'yi yok etmek.
Bir başka bir şey veyahut da başka bir oyun var.
Geri döneceğini zannetmiyorum. Kendinin de aday olacağını düşünmüyorum. Yine dışarıdan birini aday gösterecektir.
O kendisi aday olacaktı. Onun amacı o yani. Benim düşüncem o. Yani kendisi olamayınca zaten çekildi oradan.
Burada bizi ihanet ettikleri de bir kesin gerçek. Bundan sonra kime aday eder, kime etmez bilmiyorum ama önceki söylemlerine den çıkarttığıma göre benim şahsi kanaatim kendinin aday olmayacağıdır. Birisini aday gösterecek. İnşallah vatana, millete, hepimize hayırlı olur diye düşünüyorum.